Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz dört Mayıs güncelleme notlarına ve etkinliklerine. Bugün yama bir gün erken geldi. Ee, yamada pek bir şey yok. Yine bakacağız. İki tane etkinliğimiz var. Sonra <laughs> ya arkadaş bunun tipini gördükçe gülesim geliyor. Şöyle koyayım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bu haftaki güncelleme boyutu beş yüz elli beş megabayt arkadaşlar. Bu arada bazı e, yama notlarında sesim kesiliyor falan diyorsunuz. Yayınlara falan bakıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Video çekiyoruz buraya. E, yine bir yayın sırasında transfer ediyoruz. Seste bir sıkıntı oluyor. Anlamadım. Ya çözemedim. Şu an size normal gelmesi lazım aslında ama. Neyse. Bu haftaki yama boyutu beş yüz elli beş megabayt arkadaşlar. İki tane etkinliğimiz var. Yine en son e, güncellemenin sonunda bunlara bakacağız. Başta güncellemeler fırtına bulutu kutum. Ee, arkeologların söylediklerine bakılırsa kadim uygarlıkların izleri ve gizemini koruyan kırmızı kum odasının gizli odasının ortaya çıkınca odanın koruyucusu olan kutum gizli odadan yayılan ne olduğu bilinmeyen enerji tarafından ele geçirildi ve taş odanın yok edicisi olarak dönüştü. Kutumu daha önce görülmemiş yıkıcı hali gören arkeolog Desan ona fırtına bulutu kutum. Yani bu diğer Kızarkadır, Karandra'dır. Onun gibi bunun ismi de Fırtına bulutu Kutum adını takarak kırmızı kum odasının kapatılması gerektiğini iddia etmeye başladı. Fırtına bulutu Kutum taş odaya giren tüm maceracılara çarpacak, yavaş yavaş ölüme sürükler. Mevcut kutumdan çok daha geniş bir menzilde güçlü bir enerji yayar. Ayrıca taş odanın içinde uyumakta olan kadim silahı uyandırıp kendini koruyarak dayanılmaz bir enerji fırtınası koparır ve ölümcül saldırılar sergiler. Kırmızı Kum Odası araştırmacıları eser araştırması yapmak için taş odanın içindeki girişi genişletti. Fırtına bulutu kutumun son vuruşu gerçekleştiren maceracı özel bir ünvan elde edecek. Böyle bayağı bir alanda genişlemiş zaten. Kırmızı Kum Odası'nın fırtına bulutu kutum ortaya çıkınca odada uykuda olan eser cihazı çalışır. Taş odanın tüm odaları farklı özelliklere sahiptir. Özellikleri aşağıdaki gibidir. Bu şekilde şöyle hepsinin ekstra özelliği var. Bu bayağı bir önce şeye gelmişti. Global Lab'a gelmişti. Kore'ye gelmişti. Daha yeni mi geldi bu? Hiç fark etmemişim. Kutumun fırtına bulutlarını arındıran oda. Fırtına bulutu kutum belirli zamanlarda maceracılara iki çeşit güçlü fırtına bulutu üfler. Bunu kaldırmak için maceracılara taş odanın buna uygun konumunda fırtına bulutunu arındırmalıdır. Ayrıca taş odada fırtına bulutunu kaldırmada başarılı olan üç kişiden fazla maceracı varsa eser tepki verir ve belirli bir süre boyunca güçlü bir enerji yayar. Fakat takıldığınız fırtına bulutuna karşı e, karşı tarafındaki taş odaya girerseniz eserin gücü tersine işler ve ölüme götüren fırtına bulutuna yakalanırsınız. Yani yanlış yere girerseniz direkt G G oluyorsunuz, ölüyorsunuz yani. Şöyle bir sarı, bir tarafı da beyaz. İki tane e, sarı taraf doğru yer oluyor herhalde. Kutumu fırtına bulutu arındırmak için takıldığınız fırtına bulutunun rengiyle aynı renkteki odaya giriniz. Ha, e, üstünüzde ne varsa, sarı varsa sarıya, beyaz varsa beyaza diyorsunuz. E, kutumu zayıflatan odama. Kutumu belirli bir H P'nin altına düşerse kendini korumak için kadim silahları çağırır ve taş odanın alt katında gücünü toplar. Kutumu çağırdığı kadim silahları yok ederseniz belirli bir olasılıkla kasvet parçası elde edebilirsiniz. Taş odanın büyük odasındaki kadim göze kasvet parçasını koyduğunuzda eser çalışır. Kristal gibi bir şeydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Eseri çalıştırdığım, e, çalıştırmada başarılı olduysanız kutum eserin gücüyle zayıflar ve belirli bir süre boyunca hareket etmez. Fakat belirli süre içinde kadim silahları yok edemez ya da eseri çalıştıramazsanız kutum güçlenir ve daha güçlü saldırılar ortaya koyar. Kutum tarafından çağrılan küçük şeyler, kadim canı, kadim silahlar. Belli bir H P'nin altına düştüğü zaman şöyle geliyormuş. Kutumun çağrıldığı kadim silahları yok ettikten sonra elde edilen kasvet parçası kadim göze koyularak çalıştırılan eser. O da şurada. Bayağı güzel gözüküyor. Tabi bu grafiklerde oynayacak bilgisayar lazım bir de. Fırtına bulutu kutum yok edilerek elde edilebilen yeni eşya kutumun güç taşı eklendi. Kutumun güç taşı kimya taşı slotuna takılabilir. Kutumun güç taşı kullanıldığında konsantre kutumun gücü açılır ve etrafa hasar verir. Kutumun güç taşı dayanıklılığının tamamı tüketildiğinde daha fazla kullanılamaz. Yani aldığınızda elli tane kullanım var arkadaşlar. Bütün dirençler yüzde iki. Ee, kullanımda kutumun konsantre enerjisi açığa çıkarır, etrafa hasar verir. Hasara maruz kalan canavarlar otuz saniye boyunca D P S'i on azalıyor. Şöyle bir şekli var. Kutumun güç taşı kullanımındaki görünüm bayağı güzelmiş. Fırtına bulutu kutum ortaya çıkış. Etrafında sayısız yıldırım yağdıran kutum daha iyi ya. Elektrik fırtınası oluşturarak geniş alan saldırısı yapan kutum. Şu oyunu biraz da baksanız etseniz bir Kakao Games gibi olamadınız. Rastgele hareket eden, işte burada görselleri falan var. Kendini koruyarak kadim silahları çağıran, şöyle küçük küçük etrafta kutum gibi dönüp duruyorlar. Burada bütün skill'leri var. Hepsini koymuşlar.
Kimse gelmedi mi bu hafta? Aga be, yalnız kaldık. İçerikler. İşçinin işi iptal edildiğinde yapılmakta, yapılmakta olan iş e, bitmedi, e, bitene kadar o işi iptal etmiyordu arkadaşlar. Artık işi iptal ettiğinizde direkt durduruluyor arkadaşlar. İş iptal edildiğinde işin sonucunda elde edilmemesi konusunda değişiklik yapılmamış. Karakterler e, gelen özellikler var. Bunları her haftaki gibi söylüyoruz. Savaşçı, Sahire, Valkyrie, Mayoka, Shai, Haşhaşin, Sage, Sage'in e, Kore becerileri eklenmiş. Şu şekilde aşağıya doğru bayağı bir değişiklikler var. Eşya, başlangıç, karataş, silah, zırh eşyanın açıklamandaki ifadeler aşağıdaki gibi gerçeğine uygun şekilde değiştirilmiş. Değişim öncesi büyük şehirlerde Fugar'dan Kalpion bölgesi ana görev maceracı aracı tamamlayan karakter gelişmek için gerekli olan eşyayla takas edilebilir. Değişim sonrası Serendia bölgesi ana görevlerini tamamlayan karakter büyük şehirlerdeki Fugar'dan gelişmek için gerekli olan Naro ekipmanla takas edebilir şeklinde değişmiş. Tafsir Yuma eşya açıklamasında elde edildiği yerler bilgisine uykuya dalmış mezar bağlantı noktası kazı eklenmiş. Savaş izi eşya açıklamasında uykuya dalmış mezar kazı aracılığıyla elde edilebilene dair ifade eklenmiş. Şiddet izi eşya açıklamalarına ayrık dağ kazı aracılığıyla elde edilebilene dair ifadeler eklenmiş. Canavarlar Histera harabelerinde bazı yer şekilleri değiştirildi. Buna göre bazı yerlerdeki canavarların konumu düzeltildi ve sayılarına ekleme yapılmış. Görev, bilgi, Velia Kimyageri Alistin öğrencisi Dalisan tüm büyük şehirlerde kendini gösterdi. Alistin'in yetenekli öğrencisi Dalishain büyük şehirlerde seyyah gibi dolaşarak kimya yeteneğini geliştiriyor. Alistin'in isteğiyle Alistin'in maceracılara verdiği basit sınavı Dalishan yapıyor. Dalishain iksir üretimiyle çok ilgilendiğinden iksir saksısının yanında bulunabileceği söyleniyor. Kimya ek görevi, ek görev Alistin'in basit sınavı bir görevinin adı ek görevi Dalishan'ın basit sınavı bir olarak değiştirilmiş. Mevcut Alistin'e tamamlanabilen görev Dalishan'dan tamamlanabilecek şekilde düzeltilmiş. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. Ee, bunlara ek bina inşasının tamamlanma süresini kısaltan beceri eklenmiş arkadaşlar. Komutan işareti level bir, iki, dört diye gidiyor. Ee, ek bina inşa süresini yüzde beş, on, on beş, yirmi şeklinde azaltıyor. Ee, on tane puan gerekiyormuş. İşaret birincisi önceki seviyede beceri etkisiyle birleşmezmiş. Dünya haritası M bağlantı noktası bilgi sekmesi seçildiğinde her bağlantı noktası işgal eden ittifakın bilgisi görüntülenecek şekilde değişiklikler yapılmış. Bağlantı noktası Fetih Savaşı sırası dünya haritası İttifak Kalesi İttifak adıyla gösterecek şekilde düzeltilmiş. N üzerinden haritaya bastığınızda arayüz, arayüzlerde e, işçilere artık takma ad ekleyebiliyorsunuz. Gaffur, Abdur, Rezzak, ne bileyim Mahmut, Ayşe, Fatma, aşağıya doğru işçilerinize isim ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Söylentine göre bir maceracı büyük tüccar e, büyük tüccarı gözüne kestirmiş. Büyük tüccarın yüzüğü üretildiğinde özel bir bildirim mesajı dünyada yankılanacak diyor. <clears throat> Artık postayla terfi falan gelecekmiş işçilerin. Gelelim web ve düzeltme ve değişiklikler var. Bunların hepsine girmeyeceğim tek tek. Bunlara isteyen arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi yama videosunun altına tıklayıp bunlara tek tek bakabilirler. Yok elbisenin şurası şöyle olmuş, onu falan düzeltmişler. Yok onun boyası böyle olmuş. <clears throat> Ondan sonracıma tercüme. Türkçe dil ayarlarında bazı kelimelerin çevirilerinde değişiklik ve eşleştirme yapıldı. Parti, hemostaz iksiri eşyasının adı, parti, pıhtılaştırma iksiri olarak düzeltildi. Yarı saydam kristal mutluluk eşyasının adı, saydam kristal. Lama derisi, cart curt. Daha bunları yapacağınıza mesela e, bir anüs var, bir de anüs var mesela. Okyanus. O sırf okyanus yazamıyoruz mesela chat'e. Yazamıyorduk, ben on beş aydır bakmıyordum. E, böyle değişik değişik kelimeler var Türkçedekini yazıyoruz. Direkt nokta nokta olarak çıkıyor. Çok saçma. Önce gidin onları düzeltin. Bunları yapacağım. Etkinlik, bu klan görevleri bize az bile bir, bir görev var. dört Mayıs on sekiz Mayıs arasında bir etkinlik. Etkinlik süresinde klan görevleri tamamlayın. Klan görevleri G üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Ee, klan görevleri yalnızca klan lideri, danışmanı ve subayları kabul edebilir ve tamamlayabilir. Arkadaşlar küçük, orta, büyük, ekstra büyük şeklinde gidiyor. Ee, küçük klan için hediye küçük, orta, büyük, ekstra büyük olarak gidiyor. Ee, klan deposuna klan alabilir diyor. Yaptığı zaman klan deposuna düşüyor herhalde bu itemler. Peki bunların içinden ne çıkıyor? Küçükten beş bin yedi yüz, büyükten dokuz bin, ee, şey ortadan dokuz bin, büyükten on bir bin, ekstra büyüklüğünde on dört, yani on dört M e, para çıkıyormuş. Klandaki kişiler bu görevi yapacaksa bence bu çok az olmuş. Yani insanlara biraz e, hele ki yeni gelişmekte olan klanlara takviye destek falan olacaksa on dört az yani.
Geçelim ikinci etkinliğe. Lara'nın isteğine kulak verin diye bir etkinlik var. beş Mayıs on sekiz Mayıs arasında günlük girişte birinin mektubu bir x alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, her gece saat on ikide sıfırlarını alıyor. Etkinlik birinin mektubu varken özel bir görev kabul etmek için Heydel'deki N P C Lara'ya gidiyorsunuz. Görevi tamamladıktan sonra e, görev tamamlama ödüllerini almak için etkinlik birinin mektubunu Lara'ya iade etmeniz gerekecek. Yani her gün bir tane teslim edip görevi yapabiliyorsunuz. Burada görevde istediği malzemeler var sizden. Salamura sebze pişirin diyor. Saf toz reaktifi var. Buğday unu var. Ee, buğday hamuru var. Özel kalas var. Nehir suyu var. Alüvyonlu altın sudan süzmeyle basit görevler. Bunları yapılıp iyilik nişanı bir x ve katkı puanı yüz x elde edebiliyorsunuz. Bu nişanlara da Lara'ya götürüp bir x'e hafıza parçası bir x, beş tane hafıza parçası paketi ona yirmi, beş x'e tekrardan doğanın kadim sihirli kristali sarsılmaz, beş tane saf sihir yumağı, on tane hafıza parçası paketi yirmiye elli, iyilik nişanı on tane de kırk face stack alıyorsunuz. Bu haftaki güncelleme notları ve etkinlikler bu kadardı arkadaşlar. Bir de yeni inci dükkanı falan var. Bu kim? Gelmiş. Serapim klanından. Amal Fienjoyer. Hoş geldin. Tarağını sokmuş. Tatlı da bir şeye benziyor. Ana, ulan shai da varmış. <laughs> Shai'yi görmemiş. Hii. Nerede bizim müziğimiz? Hadi bakalım. Müzik yok. Gelelim. Yeni. Ramazan. Süper üstün paket on sekiz Mayıs'a kadar her aile iki defa alabiliyor. Ee, dört bin altı yüz yirmi inciden üç bin iki yüz otuz dört inciye inmiş. İçerisinde premium kıyafet kutusu var. Kaç tane var? altı tane var. iki yüz kron var. on tane hafıza partisi var. iki tane e, yirmi face tag var. Bir tane de elli face tag var. Yani bilmiyorum ya, şu paketlere getireceğiniz, uğraşacağınız zamanı. Ramazan değerli paket sekiz yüz otuzdan yedi yüz kırk yediye inmiş. Bu da iki tane alabiliyorsunuz on sekiz Mayıs'a kadar arkadaşlar. doksan günlük değerli pakette yedi günlük kamasil var. E, yedi günlük kamasil var, biraz komik olmuş yani. otuz gün koysaydınız ya.
Ramazan yükseltme paketi var. bin yedi yüzden bin yüz doksana inmiş. yüz tane zanaatkar hafızası, üç yüz kron, iki yüz tane Wax'ın tavsiyesi, yirmi tane hafıza parası, on tane Wax var. altı yüzden dört yüz seksene inmiş Ramazan binek becerisi değişim paketi var. Her aile beş defa alabiliyor. on sekiz Mayıs'a kadar devam ediyor. on tane binek beceri, üç tane at iksiri alıyorsunuz. iki tane ekstra binek X P parçameni, yirmi tane de imparatorluk eğitim teslimat kuponu elde ediyorsunuz. Benim perim paketi var. Bunun içerisinde altı tane T Y yuvarı var. beş tane Layna'nın yaprağı, üç tane tatlı bal şarabı, üç yüz altmıştan iki yüz seksen sekize. Yine bu da on sekiz Mayıs'a kadar her kişi üç tane alabiliyor her aile. Korinse'nin seyahat çantası on altı slotlu arkadaşlar. on sekiz Mayıs'a kadar her aile bir defa alabiliyor. beş yüz seksenden beş yüz yirmi ikiye düşmüş. Bunu da alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yine elbiselerinizi falan koyabilirsiniz. Envanterde durun. Archer böyle bir kostüm gelmiş. Bayağı da güzel gözüküyor. Derictus diye. yedi yüz yetmişinci e, Derictus Premium kutusu, bir tane mer paleti, mer paleti yüzde on indirim kuponu. Yani bir de şöyle direkt paket olarak var. bin beş yüz kırktan bin yüz elli beşe inmiş. Her ayda beş defa alabiliyor. İçerisinde Derictus Premium seti, e, Eski gizli kitabı bir gün, on tane de eşya düşürme parşömeni ve şuradan e, Archer'ın herhangi bir tane kostümünü alabiliyorsunuz. dört tane. <clears throat> Mayıs ayı yükseltme paketi var arkadaşlar. yedi yüz elli dörtten beş yüz yirmi yediye inmiş. Her ayda üç defa alabiliyor. yirmi zanaatkar hafızası, iki yüz kron, on wax, bir tane yirmi face tag, on tane de saf sihirli karataş var. yedi yüz elli dörtten beş yüz yirmi yediye inmiş. Mayıs adı yükselt Mayıs ayı yükseltme paketi iki iki bin üç yüz altmış beşinciden bin beş yüz otuz yediye inmiş. Her ayda beş defa alabiliyor. on sekiz Mayıs'a kadar yüz elli zanaatkar, üç yüz hafıza, yirmi e, Wax'ın çığlığı, bir tane altmış face tag, kırk hafıza parçası, yirmi ay ışığı parçası. Yani eskiden e, bu kadar paraya önem vermiyordu, artık bokunu çıkardılar ya. Ekipman terzilik kuponu var. İçinde üç tane Kararuh pençesi parçası var. Ee, Sırlı Şövalye zırh kutusu, Ahon Kirus zırh kutusu, Edan Orwin gezi elbisesi. Bunlardan bir tanesini alıyorsunuz. Ee, her ayda üç defa alabiliyormuş. dört yüzden üç yüz yirmiye ince inmiş. Teşekkürler paketi var. kırk sekizden on dörde iniyor. dört tane Ellion'un gözyaşı, dört tane kron, iki tane ekstra level, iki tane de ekstra beceri alıyorsunuz. yetmiş ikiden yirmi bire e, inmiş, inciye inmiş. Teşekkürler paketi iki var. Her ayda bir defa alabiliyor. on sekiz Mayıs'a kadar dört zanaatkar, dört wax, dört hafıza parçası, iki tane de eşya düşürme alabiliyorsunuz. Siyah boya seçim paketi.
Ee, her aile üç defa alabiliyor. on sekizinci arkadaşlar. Buralardan istediğiniz şeylerin e, boyasını seçip direkt alabiliyorsunuz on sekizinciye. Ramazan Savaşçı klasik kıyafet on sekiz Mayıs'a kadar, yani bu klasiklerden alabiliyorsunuz. altı yüz seksenden dört yüz yetmiş altı okçu aynı şekilde altı yüz seksenden dört yüz yetmiş altı her aile bir defa. Burada bütün sınıfların hepsinin klasik e, setleri var. Hepsine bakabiliyorsunuz. Archer, Büyücü, Ninja, Musa, Striker, Vahşi, Savaşçı, Haşhaş, Sage. Bunların hepsine e, Boxer gelmiş. Yeni. Yani alabilirsiniz. Tamamdır. Ee, Ramazan Şakatu'nun parıltılı kutu savaş yani on sekiz Mayıs'a kadar güzel. Her ayla beş defa. Almayacağım, gerek yok. Para da vermem zaten. Evet, bu haftaki etkinlikler ve güncelleme notları bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki hafta görüşmek üzere. Aşağıya bir ayağa kalk ya. Hello. Crytek, evet. Şaşırtmıyor bizi. Hoş gelmiş. Evet, bir sonraki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.